Bato ve Ahmo kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz?
İlginç icatları inceleyeceğiz.
İlginç icatları inceleyeceğiz arkadaşlar. Çılgın bir video, güzel bir video olacak inşallah.
Aynen.
Böyle videoların devamını istiyorsanız like'larda, abonede, yorumlarda kendilerinizi gösterin.
Like'a yapıştırın. Bol bol yorum yapın.
Evet, yorum, paylaşın. Videoyu paylaşın.
Aynen.
Herkese paylaşın.
Aynen. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim.
Uzatmadan videoya geçelim.
Evet arkadaşlar.
Başlıyoruz.
O zaman yavaştan başlayalım.
Evet, başladık. Oha. Güzel ha.
Bunun mantıklı, ev taşırken efsane olur.
Boyuna da bir şey olmaz.
Adam tutmaya gerek yok. Valla boşu boşuna para veriyorsun <laughs> adamlara.
O ne lan?
Bu biraz kısık. <laughs> Çok yüksek oldu.
Kısıyoruz hemen.
O ne lan?
Dur bekle bakalım.
Sıkıntı adamın arkasında. Ee, boş boşuna icat bence. Bu neymiş?
Güzel lan.
Oğlum bu Çinler her şeyin çakmasını yapıyor. Cip, cipsin aynen.
Ama kanka niye oturarak alıyorsun? Ayakta alamıyor mu?
Götü büyük insan. <laughs>
Oha güzel.
Oğlum orada alışverişte de oturmazsın.
Dur bakayım. Bu neymiş?
Boş bir şey bence. Bunların çoğu
Dur oğlum, yetemedim. Boş değil bence, gerekli bir şey, yer kaplamıyor.
yani bir yazlıkta, tatilde, matilde, çarşıda dolaşırken işine yarar, sahilde gidip oturmak için.
Bu ne?
Yani iki yaşındaki çocuk için filan yani.
O dur. Güzel kanka. Oğlum baksana kaç tane şey oldu.
Hmm, bak bu o yararlıydı. Uygun. Fiyat performans ürünü.
Bu neymiş?
<clears throat> Smoothie herhalde şey. Bu zaten var ki.
Süzdürüyor.
Süzme şey var ki zaten.
Ama belki başka bir şey olacak, ne bileyim, bekle.
Olmayacak başka bir şey.
Of çok güzel.
Oğlum bu var ya çok hayat kurtarır ha. Bizim ülkede olsa.
Var bence.
Oğlum istediğini çiziyor şeyle.
Ya ama var oğlum bu zaten. Bizim, bizim banyoda var oğlum.
Oğlum bunu demiyorum, o yazma şeyini.
Biliyorum oğlum, ben bunu diyorum.
Heh, bizde de var oğlum bundan.
Yapışkanlar hemen sökülüyor ya.
Oo, güzel bu.
Aynen, nasıl yapıldığını öğrendik.
Ama Türkiye'de var yani.
Var oğlum.
Oğlum bunu ben de yaparım oğlum bunu.
Yapılır oğlum zaten, yapılmayacak bir şey yok.
Bu neymiş?
Bak bunu Instagram'da hep görüyorum.
Aa, ben de almak istiyorum onu. Geçen ay bire geldi.
Bunun büyükleri de var, ta şeye duvarı kaplıyor. Küçük bir şey ama.
Gece var ya çok güzel aydınlatır ha.
Bu ne lan? Aa, iplik şey.
<clears throat> Oo.
Terzi olanlar bunu beğendi.
Yeni şey çıkmış, akıllı süpürge. Gördün mü? Onun beş bin lira lan. Ama çok işe yarıyor.
Değmez bence ya.
Kanka mobil uygulamadan yönetiyor onu.
üç beş sene sonra bir milyara iki milyara düşer.
Normal elektrik süpürgesi gibi alacak herkes.
Aynen.
Enayiler şimdiden alıyor. Bir de isim takıyorlarmış ona.
Oha abi çok iyi ya.
Nice. Çok, oğlum otur bile oraya ama oturursan ben kırılır. Sonra görürsün aşağı.
Kuvvet senin kafanı. Oğlum bu esneyince kim esnerse yanımda ben esniyorum. Bunlar kulaklık için filan da var. Güzel oluyor.
Bu ne?
İyi, tavuk ayağıydı. Tüh, yiyorlar bir de. Midem kalktı.
Adamlar yarası yiyor. Onlar korona çıktı ya kardeşim.
Vallahi kusacağım.
Var oğlum bu zaten.
Yani. Boş bak, çoğunluğu boş oluyor.
Oo. Ee bunu Of. Oğlum pişiriyor lan.
Nasıl lan?
Buraya açıyor, alttan ısı mı ne veriyor baksana.
Oha, ama şarjlı filandır.
Bir, bir daha yine iyi kanka, iyi yaşa.
<coughs> Eyvallah.
Çok iyi. Noodle yaptı.
Uf, Maybach herhalde büyük ihtimalle.
Hiç diskoya gerek gitmeye gerek yok kardeşim.
Oğlum o arabası ona zaten adam.
Oha. Çok iyi. Bu ne oğlum lan?
Bunlar abartı lan. Adam öldür.
Oha.
<laughs> Güzelmiş.
İşte adam tuzluk diye alıyor, bir açıyor çakmak.
Mantıklıymış bak bu.
Pikniğe giderken çok iyi.
Ama çoğu yani dediğim gibi gereksiz, gerek yok.
Var bence kanka. Bu ne?
Bak bunlar çok güzel.
Of. Çöp kutusu.
Çöp kutusu değil oğlum. Elbise yıkamak için.
Oha çok iyi. Kurutuyor, oradaki suyu çıkarıyor. Yere atıyor şeye. Bak bu drone da.
Yani. <laughs>
<laughs> Girilmez. Buraya.
Lan girme girme.
Zorluklar altında video çekiyor beni Allah için ya.
Kamera arkası.
Bunları çok gördüm bence, gerek yok ki.
Güzel bence.
Power bank var, üstüne yapışan ondan al koy, ne gerek var ona?
Bu ne?
Smoothie şeyi. Pipet gibi.
Bana ne ayağından?
Nasıl bana oğlum, adamın belki ayağı ağrıyor.
Bence çok güzel yapmışlar oğlum bence ya. Girilmez. Kamera arkasında neler yaşadığımızı siz bilmiyorsunuz arkadaşlar.
Video on dakika, gelmesi gitmesi evden ayrı şu bu. Günü belirlemek.
Çok istiyorsanız kamera arkasını bir toplayalım, biz yayınlayalım istiyorsunuz. Gerçekten.
Aynen.
Ne zorluklar çektiğimizi siz görün.
<laughs> Gülme geldi oğlum.
Bu ne şimdi?
<laughs> Eski kamera arkaları gözümün önüne geldi.
Aa, benim de ayağım ağrıdı ya.
Oğlum süper lan. Oğlum bunun linki keşke olsa gidip alırdım ha. Vallahi efsane bir şey.
Bilgisayar açar öyle.
Klavye koyuyor, çekmece koyuyor, bilgisayarı koyuyor, her şey. Bunları gördük artık ya. Şarkının ritmine. Oo şimdi döküyor da ne gerek var?
Çok iyi. Ne gerek var değil oğlum, sen kız mısın ama ne bileyim.
Ne bileyim oğlum, gerek yok yani.
Oha bu çok iyi.
Alır eliyle üstüne döker.
Çok iyi oğlum bu. Kanka beş tanesinin içini topluyor, sen düşün.
O bunu sahilde falan tatilde çok işe yarıyor. Çok pahalı sa- sahilde sandalyeleri.
Bunlar.
Ee,
Dur bakalım ne olacak. Ne oldu şimdi?
bozulmasın diye streç gibi. Ejderha meyvesi. Ne gerek var Allah için, streç filmi şeye koyamıyor mu? Çekmece.
Ay midem bulandı.
Yumurtanın üstüne ne koydu görmedim orada. Bu ne lan? Eee.
Abi bu Çinliler gerçi utanmasa insan yiyor.
Kusacağım. İnsan ya başka bir şey yiyecekler.
Ee, of çok iyi lan. Gece kalırsın biliyor musun? Yatak storiesi. Bu neymiş? Ateş ölçüsü.
Yok lan.
Drone uçağı.
Evin şeyini ölçüyor derecesini belki. Yok lan <laughs> şeymiş. Bize mal mal şeyler söylüyoruz.
Dur dur. Oha onunla şarj ediyor.
Bayağı iyi. Evet, burada her şey pahalı ya.
Oo. Kanka bunu almak isterdim.
Oha.
Bunu da isterdim.
Bunu istemez.
Oğlum baya güzelmiş, sigaraya benziyor.
Evet. Çok güzel oğlum, bu ne? Of. Ledli metli, of efsane lan.
Bak bunlara çok bayılıyorum. Mutfak eşyalarını çok seviyorum ben.
Ben de hep almak isterim. Kadın hep icatlarla dolu lan mutfağı. Baksana lan.
Pratik olacaksın oğlum bu devirde.
Bu neymiş? Ee, suyu. İsterdim kanka bunu. Karpuz koy, karpuz suyu iç. Baksana.
Uykum geldi.
Oo. <clears throat> Bu et pişiriyorsa valla mükemmel.
Aynen. Pişiriyoruz da grill, grill deniyor.
Baksana, fişe takmadan.
Grill deniyor bunlar herhalde.
Tost makinesi gibi bir şey işte ama fiş, fişsiz yani. Elektrik, e, pilli falan dolduruluyordur büyük ihtimal. O bu ne lan? Kolum acıdı, yer, elimi kola şey vurdum.
<laughs> Sanmıyor ya, sanmıyor ya.
<laughs> Hadi bakayım. Bakayım kaç dakika kaldı videomuz. Aa, bitmiş.
Bitirelim bence arkadaşlar, yoksa daha çok.
Evet, zaten bir on beş saniye falan kalmış. Bitireceğiz.
Aynen. Oğlum süper ha. Kolu şey olan, ağrıları olan için.
Oo. Normalde kalk ama elimde koysa kalkabilir yani.
Kolu sakat için olanlar için filandır.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bizi buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Like atmayı unutmayın.
Zor şartlar altında video çektik, görmüş olduğunuz gibi tak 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 vururlar, çak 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 çakarlar. Anladınız siz.
Tak haydi yapın.
De bu arada bir önce sonraki video ismini okuyacağız demiştik ya. Bizim e, önceden kalan videoları vardı. Onlara yetiştiremedik. Onları önce atacağız. Bunu sonra atacağız. üç elimizde şu an iki video var. iki video attıktan sonra bunu atacağız. Sıkı takipçimizin ismini söyleyecekti. Bir kişi var. O da İlhan kardeşimiz. İlhan, sana buradan selamlar olsun.
Aynen, selam olsun.
Bizi buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bye.
Bay bay.